TERÖRSÜZ TÜRKİYE sürecinde takvim adım adım işlerken DEM Parti heyeti İmralı'dan yeni bir mesajla döndü ve gözler bir yandan yasal düzenlemelere çevrilirken DEM Parti mecliste tam yetkili bir komisyon kurulmasını istedi.
TERÖRSÜZ TÜRKİYE sürecinde ilk temas gerçekleşti. İmralı'dan yeni mesaj geldi. DEM Parti'den yapılan açıklamada kardeşlik hukuku üzerinde yeni bir sözleşmeye ihtiyaç var. Yaptığımız şeyler büyük bir paradigma değişikliğini ifade ediyor denildi. DEM Parti heyeti dün 5. kez İmralı Adası'ndaydı. Öcalan yeni mesajında Türk-Kürt ilişkisinin mahiyeti bambaşkadır. Bozulan şey kardeşlik ilişkisidir. Kardeşler kavga eder ama biri diğerisiz olmaz. Bu ilişkiyi bozan mayınları tek tek temizliyoruz. Bozulan yolları, köprüleri onarıyoruz dedi. PKK'nın silah bırakma kararı sonrası gözler sahada atılacak adımlara çevrilirken DEM Parti heyeti bir kez daha siyasi parti turlarına çıktı. MHP lideri Devlet Bahçeli yeni süreçte meclisi işaret ederek Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu kurulmasını teklif etmişti. Deva ve Saadet Partisi ile görüşen DEM Parti'den demokratik uzlaşı arayışını kolaylaştıracak tam yetkili bir komisyon kurulması önerisi muhataplarına iletilmiştir açıklaması geldi.